Evde Kalalım, Kaymekle Sanat Yapalım programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz becerikliliğiyle ve yaptığı ürünlerle bizi mest eden Tülay Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız hocam?
Teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz.
Allah iyilik versin.
İzleyicilerimizle beraber merakla bekliyoruz. Bugün bize ne yapacaksınız?
Bugün sizlere severek giydiğimiz bir şortumuz, artık giymekten sıkıldığımız diyelim, eteğe çevireceğim.
Evet.
Farbalar hazırladım şöyle cici. Şu şekilde eteğe çevireceğiz. Şortla etek olacak yani.
Aslında değerlendirmiş olacağız eskimiş şortlarımızı.
Değerlendirmiş olacağız. Artık sıkıldık. Evet, aynen severek de giydik. Artık sıkıldık. Eteğe çevirmek istedik. Eteğe çeviriyoruz. Farba hazırladım. Bunu evde
Peki malzemelerimizi sayabilir miyiz hocam?
Tabii ki 30 santim kadar poplin kumaş, yarım metrede koton kurdele.
Değerli izleyicilerimiz için. Evet.
Şu şekilde dantel, daha doğrusu koton.
Evet.
Başka da malzememiz yok. Bir de kot şortumuz, o kadar.
Peki hocam neden poplin kumaşı tercih ettik?
Kot kumaşımıza daha yakın olduğu için eprime de olabilirdi.
Dokusu.
Aynen dokusu ve yönü şey olarak yakıştığı için bunu tercih ettim ama eprime de olabilirdi dediğim gibi.
Evet. Hı hı.
Sadece dantel de olabilirdi. Böyle koton dantellerimiz var, böyle pamuklu.
Evet.
Onu da tercih edebilirlerdi. Kumaş yerine sadece dantel, geniş dantel de koyabilirlerdi.
Kat kat da olabilir.
Tamamen tercih aynen kişiye bağlı. Ya da bu şekilde süslemeyip üzerine taşlarla süsleyebilirlerdi. Bu şekilde.
Peki hocam diyelim ki bir şortumuz var, evde kalmış bir şortumuz var, artık eskidi.
Evet.
Belki diz yeri yaptı, belki de yıkanmaktan dolayı soldu. Ona sadece kumaş değil de dantel geçirebiliriz dediniz, değil mi?
Evet, süsleyebiliriz.
Şortu süsleyebiliriz. Evet.
Şortumuzu keseriz, oyarız önünü, eskitme yaparız. Araya dantel koyarız. Çok da güzel olur. Ya da eskimiş kotumuz vardır. Keseriz, şort yapabiliriz.
Hı hı.
Uçlarına eskitme yapabiliriz. Ütüyle yapışan taşlarımız var. Taşla yapabiliriz.
Çok güzel. Pullar.
Aynen üzerine tamamen tercih kişiye bağlı aslında. Pullu boncuklu seviyorsa işleyerek yapabilir.
Evet.
Dantel seviyorsa dantel. Ben şu anda kızımıza bu şekilde poplin bir kumaş tercih ettim. Çok da güzel yakıştırdım açıkçası.
Çok güzel olmuş.
Şöyle rengine de uygun fistomu dikeceğim.
Biz de çok beğendik. Evet.
Koton.
Empirme kumaşlarla da olabilir mi hocam? Biraz daha böyle, evet, küçük küçük desenli.
Tabii tabii dökümlü olur. Çok da güzel olur. Büzgüleri daha tiril tiril durur. Tabii ki olur.
Evet.
Neden olmasın?
Peki, başlayalım mı hocam?
Başlayalım.
Öncelikle ne yaptınız siz?
Öncelikle 10 santim genişliğinde parçamı kestim.
Hı hı.
Keserken genişlik 10 santim ama şu ölçümün en olarak bakıyorum 35. 35'te diğer taraf 70 santim toplamda.
Hı hı.
70 santim ben 1,5 metreden kestim. Yani %100 büzgü payı verdim. Bu büzgü payı verirken de tamamen kumaşa bağlı. Kumaşım daha sert bir kumaş olsaydı %50 verirdim. Hani daha düşürürdüm ama atıyorum ben bunu 1,5 metre yaptım.
Büzgüsünü daha mı az yapar?
Daha az yapardım.
Tamam.
Ama bunda tam %100 gayet güzel oldu. 70 santim, 75 santimde 1,5 metreden kestim. 1,5 metreye 10 santim genişliğinde parça kestim iki tane.
Evet.
Ve bunlara yan tarafından makinasını çektim, birleştirdim ve büzgüsünü makinede aldım.
Hı hı.
Makinede nasıl aldım?
Evet.
Dikiş ayarımı en iri dikişe getiriyorum. Hatta çift sıra giderseniz çok daha güzel olur.
Hı hı.
Çektim makinasını, üst taraftaki ipimi çeke çeke şortumun genişliğine göre büzüyorum.
Hocam, ben burada araya girmek istiyorum.
Bakın. Tabii ki
O kadar güzel bir detay verdiniz ki bence bu püf noktası. Lütfen tekrar edebilir miyiz? Değerli izleyicilerimiz tel alırken, ben de elimde tel alıyorum. Ben bunu bilmiyordum.
elde büzgü alıyorsunuz.
Elde, evet, büzgü yaparken sanırım biz bazen büyük bazen küçük alıyoruz. O büzgülerin oranları eşit olmuyor.
Olmaz, rastgele olur.
Siz bunu makinede yaptınız, öyle mi?
Makinede yaptım. Evet, makinede en iri dikiş ayarına getirdim.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Küçük olursa çekemezsiniz. En iri dikişlerde yapıyoruz. Ve üstten tek katından ipimi çektiğim vakit bakın gayet güzel büzülür.
Üst iplik. Evet. Eşit bir şekilde büzüyoruz.
Eşit bir şekilde büzüyorsunuz. Ve iki sıra yaparsanız çok daha güzel olur büzgünüz.
Kat kat olur.
Buna da dikkat edelim. Evet, şu anda ben ölçümü de büzdüm, hazırladım. Vakit kaybetmeyelim diye bakın.
Hı hı. Çok güzel olmuş hocam.
Hemen şuradan nereye yerleştireceksem ve kot üzerinde Canan Hocam şu şekilde hemen neresi ise yerleştireceğim yere oraya hafifçe hayali bir çizgi çizdim.
Hı hı. Sabunla çiziyoruz.
Yerleştirirken oldu ki kaydırıp da eğri olmasın diye bakın önüne ve arkasına hafif bir hayali sabunla çizgi çizdim.
Çok güzel.
Şimdi hemen parçamı yerleştireceğim. Önce alttan başlayalım, alt parçadan. Yan dikişimi, tek dikiş var zaten.
Hı hı.
Hemen yan dikişe denk getireceğim.
Bu da güzel bir detay hocam.
Tutturmaya başlayacağım.
Ben isterseniz size hemen toplu iğne vereyim. Yardımcı olayım.
Teşekkür ederim. Şortumun da alt taraf A kısmını kesmedim. Özellikle kesmedim.
Neden kesmediniz hocam? Orayı da açıklayabilir misiniz değerli izleyicilerimize?
Çocuğumuz oynarken rahat etsin dedim.
Oturup kalkarken açılmasın, evet.
Evet, oturup kalkarken rahat etsin diye kesip tamamen eteği de çevirebilirdim ama şort özelliğini de yitirsin istemedim açıkçası. Hem şort, kesinlikle hem şort olsun dedim açıkçası.
Aslında daha kullanışlı olmuş değil mi hocam? Evet.
Hem etek olsun.
Hem çocuklarımız rahat etsin.
Evet, evet. Durup kalkarken gayet de şirin bir şey olacak inşallah.
Siz tabii bunları biliyorsunuz, çok güzel anlatıyorsunuz. Teşekkür ederiz ama aslında bir şey verdiniz burada bize. Dikiş yerini dediniz, yan dikişe getirdik dediniz değil mi? Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Öne ya da arkaya gelmemesi.
Nerede dikiş varsa öne arkaya gelmesin.
Evet.
Bir tane dikişim vardı zaten, tek dikiş, onu da hemen yana denk getirdim ve devam ediyorum.
Hı hı. Yan tarafa getirdiniz.
Daha öncesinde büzgümü kontrol ettim. Genişlik aynı ölçüde olsun diye ama şimdi bol gelirse yan taraftan çekerek tekrar büzeceğim, yedireceğim.
Değerli izleyicilerimiz, eminim sizin de çocuklarınızın mutlaka evde kalmış şortlarınız vardır. Şort değil de bunlar etek de olabilir değil mi hocam?
Tabii ki
Eskimiş kot etekler, mini etekleri biraz işte uzatmak için, farklılık vermek için ya da daha uzun ömürlü kullanabilmek için yapabilirler.
değişiklikler yapabilirler.
Evet.
Evet, süsleyebilirler, kesip pantolonu dediğim gibi şorta çevirebilirler. Şortları da değişiklik yapabilirler.
Eteği çevirebilirler.
Önde böyle oyarlar, şortun o kısmına dantel yerleştirebilirler ya da eskitme yapabilirler.
Şey mi hocam, böyle kotlarımızı birazcık eskitme yaparak iplerini çıkarabilirler mi hafif hafif?
Yapabilirler.
Daha evet değişik.
İşte eskitme dediğim aynen şöyle tırtıklaya tırtıklaya uçtan eskitme yapabilirler.
Çok güzel. Tabii siz biliyorsunuz, biz evet bunları siz işi bildiğiniz için maşallah daha net bir şekilde anlatabiliyorsunuz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz hocam. Yani bizim için çok güzel bir fikir gerçekten.
Rica ederim.
Eminim değerli izleyicilerimiz için de çok güzel bir fikirdir. Bununla beraber aslında şey de yapabilirler mi hocam? Mesela evde kalan kumaşları var. Ya da daha önceden almış oldukları uygun kumaşları var.
Evet.
Onları da değerlendirmiş olurlar, öyle değil mi?
Tabii tabii. Mesela ben şu kumaşı evde bulunmuş herhangi bir poplin kumaş ya da dediğim gibi kumaş dokusu uygun, kota yakışan herhangi bir kumaşta da yapabilirler, değerlendirebilirlerdi.
Hı hı.
Ben elimde yoktu. Buna yakışsın diye kotumuzun renk tonuna uysun dedim.
Evet.
Hem dokusu uysun, poplin kumaş tercih ettim. Dantel de çok güzel olabilirdi. Dediğim gibi geniş dantellerimiz var. Dantel de sadece dantel kumaş değil de dantel koyabilirdik. O da çok şık olabilirdi.
Evet. Evet.
Bakın şimdi burayı alt katı önce yerleştirdim ki zor olmasın diye. Buna da dikkat edelim.
Hı hı. Bu da bir püf noktası.
Sonra üst katı yerleştireceğim. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Şu şekilde.
Gayet güzel. Üst taraftan geçiriyoruz rahat olsun diye, öyle mi hocam?
Evet. Çok da fark etmez aslında. Şu şekilde geçirdim.
Yine dikişlerini.
İşte.
Yan dikişimi dikişime denk getirin.
Emine Hanım iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederiz. Ayten Hanım kolay gelsin, iyi yayınlar demiş. Asiye Hanım kolay gelsin, iyi yayınlar demiş.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Şelale Hanım evet kolay gelsin demiş. Behiye Hanım iyi yayınlar hocalarım demiş. Çok teşekkür ederiz.
Evet, ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Bu arada gerçekten Kaymek'in yaptığı yayınlar da merakla izleniyor ve biz o kadar güzel yorumlar alıyoruz ki hocam, aranıyor, telefonlarla da teşekkür ediliyor. İstedikleri mesela programlarda da bu oluyor. Yorumlar kısmına da yazabiliyorlar. Aynı zamanda canlı yayın zamanında da işte şunu da yapabilir misiniz, onu da gösterebilir misiniz bir ürünü daha. Bu şekilde talepte de bulunabiliyorlar değerli izleyicilerimiz.
Çok teşekkür ediyoruz izledikleri için, bize vakit ayırdıkları için. Sağ olsunlar.
Biz teşekkür ederiz hocam. Biz size de teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimize de teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bilgiler de veriyorsunuz. Aynı zamanda evde kaldığımız bu dönemde neler yapabiliriz, neleri değerlendirebiliriz? Bunlar hakkında da çok güzel bilgiler veriyorsunuz.
Evet. Artık sıkıldık evlerde.
Elinize sağlık.
Biraz farklılık olsun, cici şeyler yapalım dedik, sıkıldık.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda kurslarımız açılır, normale döneriz.
İnşallah.
Ki gidişat öyle inşallah.
Evet, aşılar da artık yapılmaya başlandı, ilerlendi. İnşallah daha fazla kişi aşılandıktan sonra
İnşallah en kısa zamanda bekliyoruz.
kısa zamanda inşallah.
Şort olduğu için biraz iğnelemesi.
İdil Su Hanım, kolay gelsin Tülay Hocam demiş.
Çok teşekkür ediyorum.
Hatice Hanım,
Çok teşekkürler.
evet.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Hatice Hanım kolay gelsin demiş. Tülay Hocam demiş. Harikasınız. Çok sevimli olacak bu çalışma demiş. Yorumlarımız gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Bu arada <laughs> ben değerli hocama iğne verirken güzel yorumlarınızı okuyorum.
Toplu.
Dikiş iğnesini vermişim eline.
Hiç önemli değil. <laughs> Görev aşkı ve şevkiyle.
<laughs> Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Yoruyorum ama. Çok teşekkürler.
Bunları kot elbiselere de yapabilir miyiz Tülay Hocam?
Yapabiliriz tabii ki. Kot elbisemiz uzundur.
Değerlendirebiliriz.
Keseriz ya da kesmeden üzerine bu şekilde bakın.
Hı hı.
Ne kadar güzel şirin bir şey oldu.
Çok güzel oldu, evet.
Şu şekilde.
Gerçekten çok güzel oldu.
Şimdi dantelimizi yerleştirelim. Danteli yerleştirdiğim için hemen bunu tellemek istiyorum Canan Hocam kaymasın diye.
Hı hı. Tabii ki hemen iğnemizi verelim.
<laughs> Evet, şimdi iğnemizi alabilirim.
Buyurun hocam. <laughs> Evet.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Hemen yine yan dikişten dikişim buraya denk gelsin diye.
Hı hı.
İlk defa bir programda telleyerek yapacağım bu arada.
Evet.
Ama daha kaymasın diye.
Siz pratik olduğunuz için. Evet.
Çünkü dantelimiz kayarsa hoş durmaz üzerinde.
Oldu zannedersen.
Yardımcı olayım mı? Oldu mu hocam?
Olacak inşallah. Uzun da ip takmışım. Hemen burada üstte dantel tercih ettim, koydum.
Evet.
Neden? Hem dikişimi kapatsın dedim, oradaki görüntümü, büzgülerimi kapatsın diye tercih ettim Canan Hocam.
Hı hı.
Hem de süslemek amacıyla yaptım yani.
Peki değerli izleyicilerimiz,
Hem kapatsın dedim. Bakın şu şekilde kapatacağım.
dantel çok güzel olmuş. Zaten alt kata hiç gerek yok değil mi alt tarafa?
Yok, yapmayacağım. Hiç gerek yok.
Peki hocam, dantel yerine ne kullanabilirlerdi?
Pompon kullanabilirdik. Şu anda aklıma geliyor.
Metre işi.
Evet, küçük minik minik pomponlar koyabilirdik.
Evet.
Su taşı olabilirdi.
Güzel.
Bu tarz şeyler, hani fisto, dantel, su taşı, pompon.
Yaptığımız ürüne uygun renklerine.
Tamamen evet, kesinlikle renklere uygun, kumaşa yakışan özellikle tercih edebiliriz.
Hı hı. Ben siz yaparken heyecanlanıyorum hocam. Bazen bir şey anlatırken araya girmiş oluyorum ama çok güzel olacak gerçekten.
İnşallah güzel.
Değerli izleyicilerimiz mutlaka yapın lütfen.
Ay, araya girebilirsin, sıkıntı yok.
Gerçekten çocuğunuz için hem kullanışlı, hem çok güzel, hem yenilemiş olacaksınız.
Çok cici olacak.
Farklı bir kıyafet.
Kesinlikle en güzel tarafı da o. Artık sıkıldık, giymek istemiyoruz.
Evet.
Ya da yıpranmıştır şortumuz. Hani bir yerleri deforme olmuştur.
Hı hı.
Onu da kapatıyoruz bu şekilde. Bakın.
Aslında böyle şort ya da etek, mont takımlar var, kot, ceketler var. Onlara da değişik bir şekilde aplike yaparak bu kumaşlarla ya da işte ceplerini süsleme yaparak takım da oluşturabilirler. Öyle değil mi hocam?
Tabii tabii. Tamamen doğaçlama, kişinin tercihi. Kimileri pul boncuk sever, taş sever.
Evet.
Ütüyle yapışan ya da dikilerek yapılan pul boncuklarımız vardır. Onlar tercih edebilirler. Dantel seven dantel tercih edebilir. Kişiye göre değişebiliyor. Ben çok fazla taşlı şeyleri sevmediğim için ama taş da olabilirdi mesela, pullarla, taşlarla da süslenebilirdi.
Hı hı. Bu tamamen değerli izleyicilerimiz zevkinize kalmış bir şey.
Zevkinize kalmış. Aynen.
Eminim hepsi güzel olacaktır. Betül Hanım, kolay gelsin Tülay Hocam, iyi yayınlar demiş.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Aslında bizleri merakla bekliyorlar. Diğer yayınımızda ne yapılacak değil mi? Neleri değerlendirebiliriz aynı zamanda, neler üretebiliriz, daha değişik bilmediğimiz neleri öğrenebiliriz? Bunlar da
Bizlere yardımcı olurlarsa seviniriz aynı zamanda.
değil mi?
Evet, fikir verebilirler ya da işte şu olsa olurdu diyebilirler.
Evet.
Çok da memnun oluruz açıkçası.
Ama siz değerli izleyicilerimize bu konuda çok yardımcı oluyorsunuz. Yani bir fikir vermiş oluyorsunuz aslında yaptığımız bütün yayınlarda.
Ürünlerle değişik fikirler veriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yine dediğim gibi izleyicilerin de bizi yönlendirebilirler.
Evet.
Arzu ettikleri, istedikleri bir şeyler varsa yapabiliriz. Yardımcı oluruz inşallah.
Çok şeker oldu.
Sona doğru yaklaşıyorum.
Evet.
<laughs> Sizi bekletiyorum ama kusura bakmayın.
<laughs> Estağfurullah hocam. Daha önce hazırlamışsınız, büzgülerini yapmışsınız.
Düzgün olsun istiyorum. Aynen şimdi terlemezsem kayabilir.
Teşekkür ederiz.
O yüzden.
Aslında iğneledikten sonra tel alıyorsunuz dantelini. Öyle değil mi dikimini?
Evet, iğneledim. Sabitlemek için danteli buraya kaymasın diye sabitliyorum.
Evet. İki iş yapmamış oluyoruz.
Aynen.
İğneyi alıyoruz, teli
Aslında toplu iğneyle de dikebilirdim ama dediğim gibi kaymasın istedim.
Evet.
O yüzden, yoksa iğneyle de. Şimdi alt katı zaten terlemeyeceğim. Direkt dikeceğim. Burada fistom kaymasın diye dantelim.
Yeni yapmaya başlayan değerli izleyicilerimiz için söylüyorum.
Evet,
Bunu bilmedikleri için biz de yeni başladığımız zaman bir şeyler yapmaya, ikisini de mesela ben terleyebilirdim.
aslında yapabilirseniz o şekilde de olur ama kayabilirdi, uğraştırırdı.
Ama bu daha güzel.
Ben hemen iğneledim.
Evet. Bu daha pratik.
Sağlam, garanti olsun istedim açıkçası. Hani ikisi birlikte belki kaydırabilirdik. O yüzden size şöyle şey çıktı.
Ben alayım hocam.
Sonradan keseceğim şurasını.
Hı hı.
Evet. Terleme işim de bitti. Şu şekilde hemen makinamı çekeceğim.
Şimdi makineye vereceğiz.
Uçlarda mesela ben çima dikişi dediğimiz dikişten yaptım. Overlock çektim. Milim dikiş yaptım Canan Hocam.
Neyi dikiş hocam?
Çima dikişi diyoruz. Hemen 1-2 milimlik dikiş.
Hı hı. Onu nasıl yapıyoruz?
Arzu eden hemen overlock çekip incecik kıvırdım makinede çektim.
Çok güzel.
İsteyen burayı serbest bırakıp ince overlock da çekebilirdi.
Hı hı.
Orayı da açık da bırakabilirdi.
Katlayabilir.
Aynen, ya da ucuna danteller koyabilirdi.
Evet. Biraz kalın mı olur katlayıp diksek makinede?
Yo, çok da hani 1 santimden katlayıp dikebilirdik aslında ama böyle daha zarif olduğu için.
Hı hı. Evet evet, çok güzel olmuş. Ellerinize emeğinize sağlık hocam. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Kat kat olduğu için biraz zorlandım. Kendi renginden ip taktım. Hatta burada zikzakla dikmek istedim açıkçası. Sanki daha güzel olacak.
Makinenizde zikzak ayarı varsa zikzakla yapabilirsiniz.
Hı hı.
Şu anda ben buraya koymayalım.
Ben alayım hocam. Hı hı.
Kapatmasın. Sıkıntı mı oldu? İpimizi tekrar takalım.
Neden zikzak ayarını tercih ettik hocam şimdi?
Daha iyi otursun, bassın istedim.
Ürünlerin üzerine.
Evet, daha oturur.
Dantelin kumaşın, evet.
Öyle tercih ettim. Şu anda öyle düşündüm ama güzel olacaktır.
Evet.
Görünürse de bir detay olur ama çok kendi renginde olduğu için görüneceğini düşünmüyorum.
Evet.
Makinamız bugün bizi bir...
Kalın mı geldi?
Yo değil aslında ama alta iplik topladı zannedersem. O yüzden tutukluk yaptı. Sema hocam olsaydı nazar nazar derdi. <laughs> Ama cidden tuttu yani kumaşımızı.
Gerçekten öyle. <laughs>
Kilitlendi yani.
Hı hı. Yardım edeceğim bir şey var mı hocam?
Aa, hallederiz şimdi.
Biz maşallah diyelim. Özenle, merakla bekledik böyle.
Yok, hallederiz, sıkıntı yok.
<laughs> Hoşumuza da gitti.
Altta iplik topladığı için
Hı hı.
bu tür aksaklıklar olabilir. Bunun nedeni de üst ipimiz az önce çıkmış horozdan.
Hı hı.
Alta hemen ip yığmış. Bunu da fark etmedim ben çıktığını.
Hmm.
O yüzden. Zaten alta iplik topluyorsa üst ipliğimiz ya çok bol geliyordur Canan Hocam ya da dediğim gibi üstten bir yerlerden çıkmıştır.
Evet.
Özellikle de horozdan çıkar zaten ki horozdan çıkmış.
Alta iplik topluyorsa makine. Öyle mi?
Alta iplik topluyorsa, yığılıyorsa ki bizim öyle oldu şu anda.
İşte biz bunu bilmiyoruz. Ben ayarlarıyla oynuyordum hocam.
Yok.
<laughs>
Yani altta iplik topluyorsa kesinlikle üst ipimiz ya bol gelmiştir ya çıkmıştır.
Hı hı.
Bunda da bir hayır var diyelim ve aksaklık böyle olduğu zaman hemen çıkarsınlar.
Kesinlikle değerli izleyicilerimiz. <laughs> Evet.
Dikiş dikerken makineyi de tanımak lazım değil mi hocam?
Tabii ki. Yani dikişte aksaklıklar, az önceki durum yaşandığı zaman bazen kursiyerlerimiz bilemeyebiliyor.
Evet.
İşte dikiş dikiyor, alta yığılmalar oluyor hocam diyor, zorluyor, masurayı çekiyor filan. Tabii ki bilmek lazım. İğneyi bazen oturtmazsanız ilmekler atlar, iri iri dikiş diker. İğne oturmamıştır o zaman. Zaten bunları biz ilk başta kurslarımızda söylüyoruz.
Hı hı.
Makinede oluşan aksaklıkların sebepleri nelerdir? Ya da zaman zaman kursiyerimiz yaşadığı zaman gösteriyoruz.
Makinenin iğnesini mi tam yerleştirmediğimiz zaman?
Tam oturtmadığınız zaman aynen ip atlayarak diker.
Evet. Aynı zamanda benim birkaç sefer başıma geldi, artık gelmiyor çok şükür.
Düzgün dikmez.
<laughs> Makinenin iğnesini biraz yan tutturmuşum sanırım, tam geçirmemişim. O yüzden iğne kırılması, evet.
İğnen, evet, tam oturmadığı zaman iğneniz kırılır, çarpar. O şekilde başka.
Makineyi ilk aldığımızda böyle şeyler başımıza geldi.
İlk başta zaten makinenin kullanımını anlatırken makinede oluşan aksaklıkları ya da arızaları da anlatıyoruz. Ki bilmek gerekiyor. Makineye zarar verilmesin diye. Çünkü bilmediği zaman makineyi zorluyoruz. İşte ipi çıkarmaya çalışıyor ya da ne bileyim makineye zarar verebiliyor. O yüzden bilmek lazım.
Sadece kalıp çıkarmıyoruz, dikiş öğretmiyoruz, model tasarlamıyoruz. Aynı zamanda makine eğitimi de veriyoruz.
Tabii ki makine eğitimi olmadan zaten olmaz Canan Hocam.
Öyle mi kurslarımız? Evet.
Makine eğitimiyle başlıyoruz.
Bu aslında çok güzel.
Düz dikişten başlıyoruz. Makine kullanımı gösteriyoruz.
Hı hı.
Dikiş teknikleriyle başlıyoruz. Daha sonra giysilerimizi dikerken zaten makineyi geliştiriyorlar kullanımını.
Evet.
Sonra kalıp hazırlama gösteriyoruz. Hazır kalıplar üzerinden anlatıyoruz. Tamamen kursiyerin el becerisine göre ilerliyoruz.
Aynı zamanda herhangi bir modeli kendi üzerlerine uyarlanıyor ya da istedikleri bir modeli değil mi? İstedikleri renkte, istedikleri gibi süsleyerek kendilerine özgü bir şeyler çıkarıyorlar.
Tabii tabii, aynen öyle. Hiç dikiş bilmeyen, hani hiç bilmiyorum, makine kullanmasını bilmiyorum diye çekinmesin. Baştan sona her şeyi gösteriyoruz.
Hocam maşallahınız var gerçekten. Bizler çok özeniyoruz. Bizler de kurslarımız sizinle beraber açıldığı için tabii kurslarınıza da dahil olamıyoruz, gelemiyoruz. Ama bu programlarla biz de gerçekten çok şey öğrendik. Bütün hocalarımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. El sanatları hocalarımıza da.
Evet.
Aynı zamanda değerli izleyicilerimiz, bizim KAYMEK canlı yayınlarda saat 11'de sözel branşlarda derslerimiz oluyor.
Salı günleri çocuk gelişimi, perşembe günleri İngilizce ve cuma günleri işaret dili. Onları da takip edebilirsiniz. Eminim onlardan da yararlanabilirsiniz.
TV Kayseri programlarımız.
TV Kayseri programlarımız oluyor. Yine hocalarımız oraya konuk olarak gidiyorlar ve orada da bir sürü ürünler yapıyoruz değil mi hocam? Çok çeşitli, çok güzel ürünler de yapıyoruz.
Evet, evet.
Oradan da takip edebilirsiniz.
Evdeyken yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hem sıkılmasınlar bizleri izleyip.
Aslında o kadar çok hizmet veriyor ki değil mi? Büyükşehir Belediyesi aynı zamanda KAYMEK bu alanda uzaktan eğitim dersleriyle de çok güzel eğitimler veriliyor.
Kesinlikle.
Kurslardan uzak kalmıyor değerli izleyicilerimiz, değerli öğrencilerimiz, hocalarımız.
Hocalarımız hiç boş durmuyor, sağ olsun çalışıyorlar.
Evet, evet.
Burayı düz dikiş dikiyorum.
Hı hı.
Gerek görmedim zikzak yapmaya. Direkt düz dikişle devam ediyorum.
Altta kalacağı için, tek kat olduğu için mi hocam?
Evet, evet. Tek kat dedim. Gerek de yok. Hemen düz dikiş görünmeyecek zaten dediğiniz gibi.
Hı hı.
O yüzden dikiyorum. Alt katta da tel alabilirmişiz kaymaması için. Kaymamıştır umarım ama sizler lütfen telleyin.
Hı hı.
Çünkü döne döne diktiğimiz için kayabiliyor. Ve şort etek olmadığı için daha zor dönüyoruz. O yüzden tellerlerse Canan Hocam çok daha iyi olacak.
Tabii ki. Değerli izleyicilerimiz, Tülay hocamızı duydunuz.
Tel alalım.
Daha iyi bir dikiş, daha iyi bir sonuç alabilmek için bizler tel yaparsak daha güzel bir şekilde dikişimiz ortaya çıkacak.
Aynen. Daha düzgün. Sonuç alırlar.
Evet. Ama çok güzel oldu hocam. Bu değerlendirmek için maşallah, <laughs> maşallah diyelim.
Olacak inşallah. <laughs> İnşallah.
Gerçekten çok güzel oldu. Güzel bir fikir oldu.
Yani biterse inşallah cici bir etek olacak.
Bitecek inşallah. <laughs>
Şortlu etek daha doğrusu.
Evet.
Etek demeyelim.
Artık şortumuz eteğe döndü.
Eteğe döndü.
<laughs> Ama kullanışlı bir etek olmuş oldu.
Evet. Bayağı da küçük ama Canan Hocam dönüyorum dönüyorum dikiyorum ama <laughs> bitmiyor.
Bitmiyor. <laughs> Evet.
Şöyle baktığınız zaman küçücük gibi ama bayağı da genişmiş. O yüzden dikiyorum.
Elinize sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Gülşah hocam kolay gelsin. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Gülşah Hanım'a da.
Ah, sona geldik Canan Hocam.
Artık görebileceğiz eteğimizi.
<laughs> İnşallah. Hemen şöyle çekelim.
Hı hı.
Şurada uzamış galiba. Evet. Eteğimiz gayet güzel oldu.
Tellerini sökebiliyoruz.
Tellerimizi söküyoruz. Bakın arkası şu şekilde. Ekranda görebiliyor muyuz? Şöyle hafif kaldırabilirim.
Çok güzel.
Şöyle. Ütü yapıp güzel tellerimizi söktüğümüz zaman gayet şirin, kullanışlı, şortlu bir etek.
Çok güzel. Bugün de evet eteği çevirdik.
Şort özelliğimiz duruyor. Eteğe çevirdik.
Şortumuzu. Harika oldu hocam. Çok teşekkür ederiz. Bugün de bize çok güzel bir fikir verdiniz. Çok güzel bir ürün çıkardınız.
Güle güle giysin kızımız.
Her zamanki gibi güzelliğinizle güzel ürünler çıkarıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biraz makinenin acizliğine uğradık ama <laughs> nazar ol.
O gerçekten Sena Hocam'ın dediği gibi nazar. <laughs> Kesinlikle.
Sema hocama da buradan selamlar.
Değerli izleyicilerimiz adına da size çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Bir sonraki programda neler yapacağınızı merakla bekliyoruz.
Sağ olun. İnşallah güzel bir şeyle karşınıza geleceğiz.
Çok teşekkürler. Evet. İsterseniz vedalaşalım değerli izleyicilerimizle. Değerli izleyicilerimiz bugün yine size çok güzel bir ürün yaptı Tülay Hocam sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için ve sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyoruz Tülay Hocama.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bizi izlediğiniz için. Mutlu kalın, hoşça kalın.